Fethiye'de Anneler Günü öncesi çiçekçilerin yoğun mesaisi başladı. Birçok farklı çeşit ve konseptte ürünlerini hazırlayan Sude Çiçekçilik Hamza Özden, çiçek fiyatlarının beş yüz ile bin beş yüz Türk Lirası arasında değişiklik gösterdiğini söyledi.
yirmi dört yıldan beri Fethiye'de esnafım, çiçekçilik yapıyorum. Buradan sizin aracılığınızla tüm annelerimizin Anneler Günü kutlarım. Ve Anneler Günü'nde şu anda e, rağbet gören çiçeklerimiz, buketlerimiz, krizentemler dediğimiz papatyalarımız ve orkideler şu anda ve güllerimizle e, rağbet gören bir çiçeklerimizle devam ediyor yani. Tüm hazırlıklarımız devam ediyor.
Evet. Annesine çiçek almayan bir kişi nasıl bir bütçe ayırmalı kendine? Fiyatlar nasıl?
beş yüz T L ile bin beş yüz T L arasında bir bütçe diyelim.
Evet ve son olarak çiçek almak istemeyen, farklı hediye almak isteyen vatandaşlarımız da var. Onlar neler alabilir?
Evet. Ee, tabii onlar da böyle e, yapay teraryumlarımız, anneleri günü özel. Ondan sonra şöyle şöyle e, bir çiçeklerimiz var. Evet, bunlardan mesela şu şekilde hem daha uygun ve bu şekilde de e, bir çiçekler alabiliriz. Dediğim gibi annelerimiz çiçektir. Onları incitmeyelim. Tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür.